Merhaba arkadaşlar. Ee, bu sorumuzda bir kesitin ağırlık merkezi ve atalet momenti nasıl bulunur ona bakacağız. Öncelikle ağırlık merkezini bulmaktan başlayalım. Ağırlık merkezini bulurken elimizdeki kesiti mümkün mertebe alanı ve e, ağırlık merkezini rahat bulacağımız parçalara bölmemiz gerekiyor. Sorumuzdaki kesiti uygun parçalara bölelim o yüzden. Şurayı mesela şu şekilde ayırabiliriz. Şuna birinci parça diyelim. Birinci parçamız şu dikdörtgen. Ee, şu ikinci parçamız olsun. Şu dikdörtgen. Şu da üçüncü parçamız olsun. Burası. Şimdi bu böldüğümüz parçaların e, hem alanlarını hem de ağırlık merkezlerini kullanarak kesitin ağırlık merkezini çıkartacağız. Kesitimizin ağırlık e, merkezini çıkartırken, yani şu x koordinatını e, bulmak için önce birinci parçamızın alanı, şu A bir birinci parça, parçamızın alanı temsil ediyor ve birinci parçamızın şurası C bir, X bir, Y bir olsun. Koordinatları kullanacağız. Şuraya X bir yazıyoruz. Aynı şekilde ikinci parçamızın alanı ve ikinci parçamızın x koordinatı, üçüncü parçamızın alanı ve üçüncü parçamızın x koordinatı, bunları en son toplam alana bölüyoruz. Bu şekilde top, kesitimizin e, ağırlık merkezimizin x koordinatını bulacağız. Şunları da şu şekilde yazalım. E, mesela şurası C iki olsun. E, şurası X iki, Y iki. Şurası C üç olsun. X üç, Y üç. Şimdi e, aynı şey Y için de geçerli. Y'yi de bulurken bu sefer A bir Y bir diyeceğiz. Artı A iki Y iki artı A üç Y üç. Eğer bu dört parça olsaydı A dört Y dört de diyecektik. Fakat bizim elimizde şu an üç parça mevcut. Toplam alana bölüyoruz. A bir değerimizi bulalım. A bir dediğimiz şu, şu parçamızın alanı, dikdörtgenin alanı otuza yüz yirmiden otuz çarpı yüz yirmi eşittir üç bin altı yüz. A iki parçamızın alanı otuz çarpı altmış eşittir bin sekiz yüz. A üç dediğimiz üçüncü parçamızın alanı otuz çarpı doksan eşittir iki yüz, iki bin yedi yüz. Ee, bu da A üç parçamızın alanı.
Şimdi bu parçalarımızın ağırlık merkezlerini oluştur, e, bulalım, çıkartalım. Bunun için bir koordinat merkezi e, tayin edelim. Şurası sıfıra sıfır koordinat merkezimiz olsun. Şu şekilde. Şurası y ekseni, şurası x ekseni. Şimdi dikdörtgenimizin ağırlık merkezi tam şurasıdır. Tam ortası. Şöyle. Burası kaçtı? E, tamamı yüz yirmi birimdi. O zaman burası altmış birimdir. Demek ki C birimizin x'i altmış. Peki y'si kaç? E, tamamı otuz ise yarısı da on beştir. on beş. Aynı işlemi C iki için de yapıyoruz. E, şurası bizim alanımız. Bunun ağırlık merkezi burası. Dikdörtgenimizin ağırlık merkezi. Tamamı altmış ise şurası otuzdur. Ee, otuz buradan, otuz da buradan, altmış. Demek ki C ikinin Y koordinatı altmış birim. Peki e, X e, değerimiz ne kadar? Şöyle, şöyle indirirsek tamamı otuz ise şurası on beştir. Bu X koordinatı da on beş. C üç için ise aynı işlemi yapıyoruz. Şurası merkezini oluşturacak şekilde tamamı doksandı. Demek ki şurası kırk beştir. kırk beş kırk beş ayrılır. X koordinatı kırk beş. Y'miz kaç? Tamamı otuzdu. Demek ki şurası on beştir. Altta ne kadar var? Sıfıra gelene kadar doksan. doksan artı on beşten bu yüz beş birim yapar. Şimdi bulduğumuz, e, topladığımız bu değerleri, elde ettiğimiz bu değerleri kesitimizin ağırlık merkezinin x koordinatını bul, bul, bulmak için kullanalım. E, A bir üç bin altı yüz çarpı e, birinci parçamızın x koordinatı altmış artı ikinci parçamızın alanı bin sekiz yüz çarpı ikinci parçamızın x koordinatı on beş artı üçüncü parçamızın alanı iki bin yedi yüz çarpı üçüncü parçamızın x koordinatı kırk beş bölü bütün alanlarımızı toplayalım. üç bin altı yüz artı bin sekiz yüz artı iki bin yedi yüz. Bu işlemin sonucu buradan kırk beş birim geldiğini gördük. kırk beş yani yaklaşık şurası otuzsa şurası şuralara falan tekabül ediyor. Yani bizim şu parçamızın, kesitimizin ağırlık merkezinin x koordinatı buranın üzerinde olacak. Gayet de makul.
Şimdi e, ağırlık e, kesitimizin ağırlık merkezinin y koordinatını bulalım. Birinci parçamızın alanı, birinci parçamızın y koordinatı, ikinci parçamızın alanı, ikinci parçamızın y koordinatı, üçüncü parçamızın alanı ve üçüncü parçamızın y koordinatını e, ve bunu tekrar toplam alana böleceğiz. Bunun sonucu da buradan, buradan elli beş birim elde edilmekte. Demek ki bizim bu kesitimizin e, y koordinatı da yaklaşık şuralara denk gelmekte. X de burasıydı. Bizim şu kesitimizin koordinatları, ağırlık merkezi yani, e, kaç demiştik? kırk beşe elli beş birim elde edilmekte. Şimdi kesitimizin e, atalet momentini hesaplayalım. E, atalet momentini nereden alacağımızı soru bize söylemiş. E, neye göre alacağımızı, hangi eksene göre alacağımızı soru bize söylüyor. Ağırlık merkezinden geçen x eksenine göre atalet momentini bulun demiş ve aynı zamanda ağırlık merkezinden geçen e, y eksenine göre de atalet momentini bulun demiş. Bu ikisi ayrı şeyler. Şimdi bakalım bir dikdörtgen e, parçanın atalet momenti öncelikle B H küp bölü on iki artı A çarpı D karedir. Şimdi burada B dediğimiz parçanın e, şu kısmı B genişlik, şu kısmı H yükseklik. E, A dediği bu dikdörtgenin alanı, D dediği de bu dikdörtgenin ağırlık merkezinin, yani şurasının artık hangi eksene göre a, e, atalet momenti bakıyorsak, mesela diyelim ki x eksenine göre atalet momenti bakıyoruz. X, burası x ekseni olsun. Ee, şöyle, burası da y ekseni olsun. Ee, bu ağırlık merkezinin x eksenine olan uzaklığına da D diyoruz. Ee, eğer biz y'ye göre atalet momenti bakacak olursak bu sefer y eksenine göre olan uzaklığı D kabul edecektik. Evet, şimdi sorumuza bakalım. Ee, az önce bir sorumuzu üç parçaya böldüğümüzü söylemiştik. Yine o şekilde devam edeceğiz. Ee, öyleyse X ağırlık mer- merkezinin X koordinatından geçen eksene göre atalet momenti üç parçadan oluşmakta. I bir birinci parça için, I iki ve I üç. Bunları söylemiştik. Burası iki, burası üç demiştik. Evet. Şimdi bunları ayrı ayrı bulup topladığımız zaman ağırlık merkezinden geçen x eksenine göre atalet momentini bulmuş olacağız.
I birimiz için e, değerlerimizi yerine yazarsak e, neydi? B çarpı H küp bölü on iki idi. B'miz ne? Birinci parçamız için yüz yirmi. E, H'ımız kaç? otuz. otuzun küpü bölü on iki artı e, birinci parçamızın, bu baktığımız parçanın alanı yüz yirmi çarpı otuz çarpı neydi? Bir de D kareydi. D karemiz neydi? E, birinci parçamızın ağırlık merkezinin e, hangi eksene göre atalet momenti bakıyorsak o eksene olan uzaklığı. Biz bu eksene göre atalet momentine bakıyoruz. Çünkü soruda bize ağırlık merkezinden geçen eksene göre hesap etmemizi söylemiş. Öyleyse e, burası e, elli beş birim. Şurayı sıfır, sıfır, sıfır olarak kabul etmeye devam ediyoruz. Burası elli beş birimdi. Burası da on beş birim. elli beş eksi on beş, yani şu mesafenin uzunluğu D. E, elli beş eksi on beş, on beşten bu tabi bunun karesini alıyoruz. Öyleyse sonucumuz buradan. Buradan sonucumuz altı çarpı on üzeri altı olarak e, gelmekte. E, şimdi burada şöyle bir şey daha var. Biz burada hep birim olarak konuştuk. E, eğer bize santimetre cinsinden vermiş olsaydı uzunluğu, e, şuraya santimetre üzeri dört diyecektik. Veya milimetre olarak vermiş olsaydı milimetre üzeri dört diyecektik. Bunu da e, aklımızın bir tarafında tutmamızda fayda var. E, aynı şeyi ikinci parça için de yapalım. I iki değerimiz nedir? İkinci parçamızın atalet momentine bakalım. Ee, B, B dediğimiz yer burası otuz, otuz birim. H dediğimiz parçamızın yüksekliği altmış, altmışın küpü bölü on iki artı e, ikinci parçamızın alanı otuz çarpı altmış, bunları yazdık. Çarpı e, D'nin karesi. Şimdi ikinci parçamızın ağırlık merkezi on beşe altmış noktası. Yani şu nokta. Biz X e, eksenine göre atalet momenti aldığımız için şu D noktası şu aralık, şu uzunluk olacak. Demek ki altmış eksi elli beş. altmış eksi elli beş, yani beş birimlik yerin karesi olarak almamız gerekiyor. Buradan da sıfır nokta elli sekiz çarpı on üzeri altı. Bunu en son toplayacağımız için on üzeri altı olarak devam ediyorum. I üç için bakalım son olarak. Değerlerimizi yazalım. Üçüncü parçamızın B yüzü bu taraf <clears throat> doksan, H tarafı otuz, H'ın küpü otuzun küpü yani bölü on iki artı E, B çarpı H'tan alanımızı bulduk. doksan çarpı otuz. Ve ne yapıyoruz? D'nin karesini alıyoruz. Yani D dediğimiz yer neresiydi? Şu x eksenine göre alacağımız için yani şu aradaki mesafenin karesini alacağız. Bu aradaki mesafeyi nasıl hesaplayacağız? kırk beşe yüz beşti bizim ağırlık merkezimiz. Yani yüz beşten elli beşi çıkartırsak şu uzunluğu zaten görmüş oluruz. Bunun karesini aldıktan sonra bunun sonucu buradan altı virgül doksan beş çarpı on üzeri altı olarak üçüncü parçamızın da atalet momentini x eksenine göre, ağırlık merkezinden geçen x eksenine göre bulmuş olduk. Peki toplam atalet momentimiz nedir? Buradan hepsini toplarsak, şunları toplarsak on üç nokta elli üç çarpı on üzeri altı olarak elde etmiş oluruz. Yalnız unutmayalım, dediğim gibi eğer bu bize santimetre cinsinden verilmiş olsaydı bunu santimetre üzeri dört olarak biriminde yazmamız gerekirdi. Milimetre olsaydı, olsaydı milimetre üzeri dört diyecektik. E, bu şekilde e, I x'imizi bulmuş olduk. Şimdi I y'mize geçelim. Yani y eksenine göre atalet momenti nasıl alınır ona bakalım. Bu sefer y eksenimize göre atalet momentimizi hesaplayacak olursak, şöyle kalemimin rengini değiştirdim. E, I Y eşittir. Aynı şekilde I bir, I iki ve I üç olacak. Ee, burada az önce e, soruya başlarken e, şu şekilde bir B ve H demiştik. Burada B eni temsil ediyordu, H da yüksekliği temsil ediyordu. Bu ne için? Bu x ekseni içindi. Şimdi y ekseni için bakarsak, şimdi y eksenine göre atalet momenti alacaksak eğer e, x ekseninden baktığımız için bu taraf genişlik, B tarafı genişlik, bu taraf, bu yüzey işte yükseklik, yani H olarak isimlendirdik. Peki y ekseninden bakacak olursak ne olur? Buradan bakalım. Burası y ekseni olsun. Bu sefer baktığımızda şu yüzey y eksenin tarafından baktığımızda n olarak karşımıza geliyor. Biz n'i e, h olarak görüyoruz. B'yi de bu sefer yükseklik olarak görüyoruz. Atalet momenti hesabımız nasıldı? N çarpı yüksekliğin küpüydü. O yüzden az önce I bölü on iki, I X için ne dedik? B H küp bölü on iki dedik. Y için yazacak olursak e, n'imiz ne? H. O zaman H, yüksekliğimiz ne? B. O zaman H B küp bölü on iki dememiz gerekir. E, Y'ye göre atalet momenti alırsak. Şimdi bu girişten sonra sorumuzu çözmeye devam edelim.
Değerlerimizi birinci parça için yazalım. Ee, neydi? Ee, H, H B küp. X eksenine göre B H küp alıyorduk. Y eksenine göre alırsak H B küp olarak alıyoruz. Yani H ile B aynı kalıyor fakat formül değişti. Ona dikkat edelim. Şimdi e, birinci parçamızın H'ı otuz yazdık. B'si yüz yirmi. Onun küpünü aldık. Bölü on iki artı. Birinci parçamızın alanı otuz çarpı doksandı. E, pardon, burayı ben e, yanlış almışım. Burası yüz yirmi olması gerekiyor. Hemen düzeltiyorum. Evet, burası otuz çarpı yüz yirmi olacak. Şimdi D kareyi bulacağız. Şuradan bakalım. Bizim birinci parçamız için birinci parçamızın ağırlık merkezi burası. altmış on beş şu nokta. Şimdi biz y eksenine e, şu kesitimizin y ekseninden geçen, ağırlık merkezinden geçen y eksenine olan uzaklığını bulacağız. O da neydi? Şuydu. Şu y eksenimiz bu. Ağırlık merkezinden geçen y ekseni. Şu aralığa biz D mesafesi diyoruz. altmış eksi kırk beş dersek biz e, şu kısımdaki şu aralığı bulmuş oluruz. altmış eksi kırk beşin karesini aldık. beş nokta on üç on çarpı on üzeri altı. Birinci parçamızın y eksenine göre atalet momentini bulduk. İkinci parçamızın e, atalet momentine bakalım y eksenine göre. E, H altmış, B'miz otuz, otuzun küpü bölü on iki artı otuz çarpı altmış alanımız. E, şimdi D mesafesini bulalım. Burada D, e, ikinci parçamızın ağırlık merkezi on beşe altmış. Yani şu şuradan geçen eksen ile bizim kesitimizin ağırlık merkezinden geçen y eksenine, y eksenine uzaklık neresi? Şurası. on beş burası, kırk beş burası. Öyleyse aradaki mesafeyi biz kırk beş eksi on beş yaparak bulabiliriz. Ee, bunu bulduktan sonra sonucu yazdık. Ve I üç için aynı şeyleri yapıyoruz. otuz çarpı doksanın küpü bölü on iki artı alan e, alanımızı da yazdık. otuz çarpı doksandan. Şimdi D mesafemiz aynı, bunun için de bakalım ne kadardır. Şu bizim üçüncü parçamızdan geçen, parçamızın ağırlık merkezinden geçen y ekseni. Bakıyoruz kesitimizin ağırlık merkezinden geçen y ekseni de aynı üst üste bindi, çakıştı. Demek ki arada hiçbir boşluk yok, sıfır. kırk beş eksi kırk beşten yani burası sıfır olduğunu gördük. Öyleyse bizim atalet momentimiz bir nokta seksen iki çarpı on üzeri altı olarak elde ettik. En son bir, iki, üçü toplarsak biz kesitimiz için y ağırlık merkezinden geçen y eksenine göre atalet momentimizi bulmuş oluruz.